Seni orada ne kadar landırmışız. Oo! Uhuhuhu! Yakalandık ya. Eve düz giremiyoruz biz ya. En iyisi eve tersten girelim.
Önümü göremiyorum arkadaş.
Nerede? Burada yok. Kırmış adam ya. Uçan tekme mi attı kardeşim buraya? Bu ne ya? Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Siz kaçmazlar.
Boyu kaçmaz ne oynuyoruz kızım?
Sana yeni ve evine kaldığımız yerden devam.
Arkadaşlar dün oynadığımız Wilson'un yepyeni evine devam ediyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. En son siyah anahtarı aldık. İçeri girdik ve şunun arkadaşlar dünkü videoyu izlemeyenler modu yapan arkadaş saksıdan anahtar yapmış dedim. Ne oluyor? Dur dur dur. Çık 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 çık, gelme gelme gelme. Anam geliyor buraya kadar. Uhuhuhu, yakalandık ya. Şimdi şunun nereye açtığını öğrenmemiz lazım. Bir dakika. Biz buraları açtık. Burayı kurcaladık. Vururum vallahi Wilson, gelme. Şura. O bura açılmıyor. Yukarıda mı Wilson?
Galiba.
Wilson. Ya yavrum annem.
Bizi bitirdin be.
Ağzımı yüzümü patlattı diyor. Kaç. Anam. <laughs> Nasıl yakalandık? Ya arkadaş saksı elimizde mi? Saksıyla nereye açayım? Gel dışarı gel canım. Gel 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 gel. Kaçıyorum kızım. Wilson yalnızlıktan öyle. Wilson hayatına bir arkadaş katmak istemez misin?
Önümü göremiyorum arkadaş.
Nerede? Adam kaybolmuş. Dur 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 dur.
Uça uça melek gibi.
Yukarı yukarı yukarı. Dur şu nereye açıyor? Allah açtı. Vallahi açtı Yusra.
Mıknatıs da açıyordur herhalde.
Ay!
Anahtarmış.
Allah bu neyin neresi? Anam gene geldi.
Biz bunu açmıştık.
Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Kızım bunu almamıştık. Sen yanlış hatırlıyorsun. Oy. Nerede? Arkadaş eve düz giremiyoruz biz ya. En iyisi eve tersten girelim. Çık canım. Çık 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 çık. Sesi duyuyor musun? At mıknatısı. Ver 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 ver. Nereye gidiyorsun sen ya? Bize çok lazım olacak şimdi. Aha dur dur. Bak şunu şuraya tık, tamam. Şuralar. Oo bak turuncu. Saatte bir yapmış. Al sana Wilson. Kaç canım gene kaç. Bir dakika oraya iki tane anahtar kaldı. İki tane.
Ay yeşil beyaz.
Yusra. Aynen bak saat turuncu. Oha kilitli turuncu beyazdı. Yavrum çim biçme makinesi beynine geçireyim mi?
Ne?
Ama Wilson felç kalır ya. Bunun bakacak kimsesi de yok. Bakayım nerede? Aa burada yok. Oo buradaymış. Oğlum 2 dakikadır la. Allah üstü bize üstü bize ya. Ana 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 çık. Çıktım. Buraya da geliyor. Abo korktu. <laughs> Korktum Yusruş'um. Şu kapıyı açacağız. Bu odayı kurcalayacağız. Bu odayı kurcalayacağız.
Gitti kucağına.
O odayı kurcalayacağız. Bir dakika. Üst katta olay bitiyor da. Bu da sanki öğrenmiş gibi buradan ayrılmıyor. Bak şu oda.
Aha!
Oku.
Yusra!
Oku.
Yusra duvarın arkasına geçmemiz lazımmış kızım. Bu neyi kapatıyor? Burada bir şey var mı?
Yok.
Çek canım, bir şeyler çek. Allah, bu neyin nesi?
Anahtarmış.
Hayır ya, bu anahtar değil kızım. Bu metal olduğu için zaten çekti bunu. Ben de heyecanlanmıştım bir an. Şunun üstüne bakayım, bir şey var mı? Yok, burada da bir şey yok. Yusra, oraya geçmemiz lazım kızım. Onun arkasında ne var ki? Gidelim mi oraya? Gelme Wilson! Kapıyı kapat. Kapıya vur. Oo, vuramadım. Şimdi evin arkasına gidelim. Şu duvarın arkasına geçmemiz lazımmış. Bu duvarın arkasına nasıl geçeceğiz? Bunun arkasında bir şey varmış.
Çek.
Aha gördüm.
Çek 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 onu.
Yusra.
Çek onu.
Çekmiyor kızım. No, nasıl geçeceğiz? Buradan gidiş yolu var diyor. Onu bulmam lazım dedi.
Şurada.
Kızım bir dakika. Şuradan şöyle bakacağım. Buradan gidiliyor mu? Aa, buradan hiç gitmiyor. Buradan da gitmiyor.
Uzaklaş biraz.
Kızım uzaklaşsam da gitmiyor bak. Bak gitmiyor.
Şuralara falan git, onun arkasına.
Allah'ım arkadaş, mahallenin delikanlısı bu da ya. <laughs> Hayret bir şey.
Baba şu.
Bak buradan gitmiyor. Şuradan şöyle.
Evet. Aa, şu. Şuradan.
Yusra, kırmızı ok işareti var. Ok işaretini görüyor musun?
Hı hı. Oraya
Sokak çıkışı diyor. Git bakayım. Yok artık ya. Wilson hiçbir modunda böyle bir sokakta gezinemiyordu. Bu kadar büyük bir alanda. Vay canına. Bakalım oraya gidecek mi? Giderse alırız. Gitmezse artık yapacak bir şey yok. Gidelim bakalım. Hadi. Alacağız mı?
alacağız.
Gel buraya. Oo, çok iyi. Ama bak buradan geçemiyorsun Yusra.
Öbür taraftan gideceğim. Oradan döneceğiz.
Aynen. Bak buralardan gene kapalı.
Geçeceğim.
Ya modu yapan arkadaş çok güzel yapmış. Buradan ona teşekkür ediyoruz. Vallahi ben bayıldım bu moda. Bak oraya gizli yer yapmış, gördün mü şurası? Tamam, hızlı bir şekilde koşturuyoruz. Geldiğimiz yerden girdik. Tamam. Şimdi ne kaldı?
Anahtar kaldı.
Anahtar kaldı. Aynen. Dur şimdi, dur.
O kendisi oraya koşturuyor.
O oraya koşsun, biz şuradan arkadan hemen evin içine dalalım. Daldık daldık. Ana kamera sistemi nasıl kapat? Geldi. Geldi. Gelme ya, gelme.
Yaklaştım.
Kapat kapat. Bulmaz herhalde değil mi? Sessiz ol, sakın sesin çıkmasın. Wilson. Yan odada mı?
Git hadi.
Tamam, bunu aldık. Bunu nereye açacağız? Ver şu kamerayı.
Aşağıya açacağız.
Allah aşkına ver. Of be, neredeyse vuruyordum. Az bir şey, bir saniyecik farklı Wilson.
Ay kamerayı açacağız.
Kafasını uçuracaktık. Neyi kızım?
Kapıyı açacağız. O kapıyı açacağız.
Kızım hangi kapıyı açacak acaba?
O kilitli kapıydı.
Bak hala bu odaya giremedik. Farkında mısın?
Aç odayı.
Açıyorum kızım, bakalım hangisini açacak. Aha! Abicim aha demeyle gelmem bir oluyor ya. Böyle niye üstümüze geliyorsun?
Sandalye anahtar olabilir. Bu anahtar olabilir.
Kızım. Bir dakika, bir tane anahtar kaldı. Ama bu oda neden açılmıyor? Bu odada ne var? Bak.
Levi olabilir.
Arkasında sandalye var. Biz buraya giremeyiz ki.
Levi olabilir. Levi olabilir.
Kızım o odaya giremeyiz.
Levi olabilir şimdi.
Geldi. Gel gel. Aa, bunu mezarlığa sokunca mezarlıkta kalıyordu. <laughs> Wilson gelebiliyor mu canım? Orada koştur kendi bak. Zıplayamıyor oradan. Kaldı. Tamam, Wilson'u hapsettik. Şimdi.
Levi olabilir öyle.
Hüsroş'um etrafı yukarı çıkıyorum şimdi. Levi'yi zaten bulduk. Girdi eve. Aşağıda mı? Oo! Hay! <laughs> Evi harabeye çevirdik <laughs> sinirinden. İsra şuraları inceleyelim kızım bir. Burada bir şey yoktu. Tamam. Bu oda temiz. Burayı bıraktık. Buralarda bir şeyler çekiyor mu? Her şey olabilir. Bir de biz bunu açtık ama ya. Dursun üstümüzde. Bunu açtık. Ha şunu çekti, bunu açtık. Tamam, bu odayı bitirdik. Burayı da bitirdik. Burada hiçbir şey yok. Karşı oda. Burayı zaten bitirmiştik. Tamam. Şu oda.
Öbür saat de olabilir öyle.
Kızım çekiyorum. Hiçbir şey gelmiyor. O saat şey ama. Onunla olmuyor. Şimdi buralarda bir şey çekiyor. Anahtar mı? Hayır, seni istemiyoruz. Wilson orada mı?
Bebek olabilir.
Orada Wilson. Wilson.
Bebek olabilir.
Wilson süre tutmak seni orada ne kadar kandırmışız. Oo! Oho! Gördün mü? Havada saate ne attı?
Bebek olabilir.
<laughs> Bu adamla uğraşılmaz.
Bebek olabilir.
Kızım bebeği kullandık. Bebek zaten burayı açtı bak.
Ben kullanalım.
Bebek burayı açtı bak. Bütün kapıları açtık.
Bir açır.
Başka kapı yok. Tuvaleti elleyemiyoruz. Tamam. Şimdi aşağı gidiyorum kızım. Üst katı bitirdik. Bir daha üst kata çıkmayacağım. Şimdi şuradan çektiğim bir şey var mı?
Çekiyor.
Bir şey çekiyor mu? Buradan bir şey çekmiyor.
Ne çekiyor?
Buradan çekiyor tabii ki.
Ne çekiyor?
Buradan tabii ki bunu çekiyor.
Aa.
Bunları atalım şuraya. Şurası. Buradan çekmiştik kart, hatırlıyor musun? Kartla şu kapıyı açmıştık. Kızım diş, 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 diş. Bir dakika ya.
Diş macunu.
Bu ne ya? Kırmış adam ya. Uçan tekme mi attı kardeşim buraya? Bu ne ya? Vallahi Wilson ayı gibi adamsın ya. Böyle.
Tuvalet yapıcı.
Şuraya bakayım. Ha, kontrol odası. Şimdi ha.
Ama çok ne oldu?
Bu oda.
Telefon.
Telefon.
Bunlar.
Bunlar.
Arkasında.
Arkasında gördüm. Gördüm yeşil var.
Yusra beni yeme kızım, kandırıyorsun.
Hayır.
Ben bir şey niye görmüyorum?
Kıpırdıyor. Kıpırdıyor.
Hani?
Kıpırdıyor şu kıpırdıyor.
Ya hepsini bir kere daha kırdı. Al bunu da at. Adamın evini perişan ettik gene ya. Vallahi ya. Şu.
Şunu
Oh! Oha Yusra gördün mü? Bir dakika dur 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 dur.
gördüm.
Dur dur, mıknatısı alalım.
Onun içinde bir şey olabilir.
Aynen kızım. O yemyeşil, o ne ki öyle? Vay, yeşil anahtar da geldi. Anam anam nereye gidiyor? Bir seni öğrenmeden bir seni havasına bir tane patlatacağım, öyle gideceğim. Wilson kardeş. Sana uygun bir eş adayı bulacağız. Yalnızlıktan kurtaracağız. Kızma kızma, al bunu da yüzüne al bakalım. Hadi güle güle. Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Tamam mı canım? Kendini çok yorma.
Acaba nereye gideceğiz?
Evi kirlettik.
Ne oluyor ya? Nereye gidiyorum?
Ayda devam mı? Bitiyor mu? Gittik. Nereye geldik? Nereye geldik? Hayda Yusra. Vay bak sarı anahtar. Anam anam anam, gir bakayım.
Aç.
Hayda sarı anahtar istiyor.
Onu açmayacağız.
Sarı anahtar istiyor.
Dur.
Bakıyorum kızım şimdi. Büyük ihtimal anahtar bunlardan biri.
Anahtar.
Kesin. Aha buldum. Atma, karışma. Bu muydu? Bak bak sese bak.
Evet.
Bak sesi duydun mu? Anahtar sesi, metal sesi geliyor bak. Bak şimdi bak bak. O kadar ilginç bir mod ki bak şimdi. Anda açtı. Uhu. Oo.
Nereye geldik?
Burayı kıracağız.
<laughs>
İndirdik camı. Şu kutuyla kıralım. Aa şimdi kırdı. Gördün mü? Ben de heyecanlı.
Gördün mü?
Vay canına. Bura neresi?
Onun içine gir diyor.
Ne diyor? Hayt diyor, burada saklan diyor.
Onun içine gir.
Burada kaldı.
Girme oraya.
Aynen. Arkadaşlar Wilson'un yeni evinin modumuzun sonuna geldik. Devamı gelirse mutlaka oynayacağız. Devamının gelmesini istiyorsak ne yapalım kızım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Aileyle kalalım.
Sevgiyle.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.